Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş bebek patik modeli anlatacağım. Patik modelimiz hem erkek bebeklere hem kız bebeklere uyar. Ne kadarlık bebeklere olur diye sorarsanız 3 ay ile 10 ay arası bebeklere rahatlıkla olur. Daha büyük yapmak isteyenler olursa yorum kısmına yazsınlar. Sayı konusunda yardımcı olurum inşallah. İp olarak iki renk kullanacağız arkadaşlar. Yarısını bir renk, yarısını bir renk kullanacağız. Ben pembe ve beyaz kartopu baby one ip kullanacağım. 100 gram 250 metre. Eliniz sıkıysa ya da ipiniz ince ise 23 değil de 25 ilmek olana kadar artırırsınız. 3 ilmek atarak başlayacağız çünkü köşeli bir model olacak. Hazırsanız şöyle iplerimi kenara alayım. Modelimiz hem farklı hem de çok kolay arkadaşlar. Çok pratik, böyle 20 dakikada bir tanesini örebilirsiniz. 3 ilmek atarak başlayacağız. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Şişimize şiş olarak da 3 numara şiş kullanacağım. Şişime 3 ilmek attım. Şöyle çeviriyorum. Evet, şöyle bütün ilmeklerimi düz örüyorum. 2 3. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Artırma yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle şişime çapraz şekilde doluyorum ki gizli artırma olsun. Bir ilmekten sonra bir tane artırma yaptık. Haroşa örüyorum. Haroşayı ben ön yüzden de düz, arka yüzden de düz olarak örüyorum. Evet, bir ilmek ördüm. Son bir ilmek kalınca yine artırma yapıyorum. Artırmayı bu şekilde de yapabilirsiniz. Çapraz artırmayı. Kalan ilmeğimi de haroşa örüp sırayı tamamladım. 3 ilmeğim vardı, 5 ilmek oldu. Çevirdim. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde artırma yok. Sadece ön yüzde artırma yapacağız. İpimizi kendimize doğru alıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım ve haroşa örerek ilerliyorum. Bütün ilmeklerimi haroşa ördüm. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Ön yüzde artırma yapacağız. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum ve ilk ilmekten sonra bir tane artırma yapıyorum. 3 ilmeğimi haroşa örüyorum. 1 2 3. Son bir ilmeğim kaldı. Öncesinde yine artırma yapıyorum bu şekilde. Kalan ilmeğimi de haroşa örüp düz örüp sırayı tamamlıyorum. Çevirdim. Modelin arka yüzündeyim. Arka yüzünde artırma hiçbir işlem yok. Sadece haroşa örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve haroşa örerek ilerliyorum.
Dediğim gibi sadece ön yüzde artırma yapacağız. Evet, 3, 6, 7 ilmeğim olmuş. Gördüğünüz gibi çevirdim. Ön yüzdeyim. Yine ilk ilmekten sonra artırma yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir tane artırma yapıyorum. Son bir ilmek kalana kadar haroşa örüyorum. Bir ilmeğim kaldı, artırma yapıyorum. Son kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Çevirdim, arka yüzdeyim. Hiçbir işlem yok. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örerek sıramı tamamlıyorum. Evet, çevirdim, ön yüzdeyim. Ön yüz arka yüz karıştırırsanız arkadaşlar, yani artıracağınız yeri karıştırırsanız işaretleyici takabiliriz. Evet, şöyle ön yüze bu şekilde işaretleyici yerleştirebilirsiniz. Sadece ön yüzde artırma yapacağımız için karıştırabilirsiniz. Normal, yeni de öğreniyorsanız bilemeyebilirsiniz. Evet, ipi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Burada hemen ilk ilmekten sonra bir tane artırma yapıyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Son bir ilmek kalana kadar örüyorum. Başta ve sonda artırma yapıyoruz. Son bir ilmeğim kaldı. Artırma yapıyorum. Son ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzdeyim. Arka yüzde bütün ilmeklerimi sadece haroşa örüyorum. Başka işlem yok. Kaç ilmeğim olmuş? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmeğim olmuş. Çevirdim, ön yüzdeyim. Yine aynı işlemi yapacağız. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Kenar ilmekten sonra bir tane artırma yapıyorum. Ve son bir ilmek kalana kadar örüyorum. Ön yüzde artırma yapıyoruz. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Bu şekilde devam edeceğiz. 23 ilmek olana kadar artıracağız. Ve son bir ilmek kaldı. Artırmamı yapıyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde de bütün ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum.
Evet, 23 ilmek, toplamda 23 ilmek olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Eliniz sıkıysa ya da ipiniz ince ise 25 ilmek olana kadar artırırsınız. Tamamlayıp döneceğim. Evet, şöyle beraber sayalım. 23 ilmek olana kadar artırdım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23 ilmek oldu. Şöyle santim olarak da vermek istiyorum. Hani ipiniz incedir, kalındır. Şöyle. Bakın 8,5 santim olmuş. Evet, şöyle sayarsak da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra haroşa olmuş. İşaretleyicimi çıkardım. Bu 11. son haroşa sırasına işaretleyicimi yerleştiriyorum. Evet, artırmamızı yaptık. Bundan sonra 10 sıra hiçbir işlem yapmadan devam edeceğiz. Artırma, eksiltme hiçbir işlem yok. Sadece haroşa öreceğiz. Bu şekilde. Evet, çevirdim. Dediğim gibi artırma yapmıyorum artık. 23 ilmeğimi 10 sıra haroşa olana kadar öreceğim. Sonrasını size göstereceğim. Evet, işaretlediğim yerden sonra 10 sıra haroşa ördüm. Beraber sayalım. 3, 6, 9, 10 sıra oldu. Şimdi beyaz rengime geçeceğim. Şu burada ipimi biraz uzun bırakıp keseceğim. Çünkü dikmek için arkadaşlar lazım olacak. Şöyle bir karıştan az biraz fazla ipimi kesiyorum. Evet, burada diğer rengime geçeceğim için şöyle son ilmeği söküyorum arkadaşlar. Son ilmeğimi söktüm. Sol şişime aktardım. Beyaz ipimi aldım. Yine haroşa öreceğim. Evet, bir sonraki sırada iki ipi birbirine bağlarım. Haroşa örerek ilerliyorum. 10 sıra beyaz ipimle hiçbir işlem yapmadan öreceğim. Evet, artık işaretleyicimizi de çıkartabiliriz.
Evet, sırayı tamamladım, çevirdim. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine haroşa örerek devam ediyorum. Şöyle iki ipi birbirine bağlayacağım. O yüzden devam ediyorum örgüye. Son ilmeğimi de ördüm. Şöyle burada bu iki ipi birbirine bağlayalım ki sorun çıkarmasın. Evet, yoluma devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örerek devam ediyorum. Birinci sıra haroşamız oluştu. Toplamda 10 sıra örelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi beyaz ipimle de 10 sıra olana kadar ördüm. Beraber sayalım. 3, 6, 9, 10 sıra haroşa oldu. Şimdi eksiltmeye başlıyorum. Burada artırmıştık. Buradan da eksilteceğiz. Tamamen kapanana kadar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar haroşa örerek ilerliyorum. Evet, hem başta hem sonda ön yüzde eksiltme yapacağız. Evet, son bir ilmeğim dedim ama son 3 ilmeğim kalana kadar ördüm. Çünkü ikisini bir öreceğiz. Evet, son 3 ilmek kalasıya 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Ve kalan son ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Eksiltme sıramı tamamladım. Yine işaretleyici koyabilirsiniz ya da anlarsınız arkadaşlar. Bakın arka yüzde bu çizgi oluşmuş. Bu tarafta eksiltme yapmayacağız. Hiçbir işlem yok. Sadece haroşa olarak öreceğiz. Evet, şöyle hızlıca öreyim.
Evet, sırayı tamamladım, çevirdim, ön yüzdeyim. Yine eksiltme yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Ve son 3 ilmek kalana kadar örüyorum ki sıranın sonunda da eksiltme yapayım. Son 3 ilmeğim kaldı. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Kalan son ilmeğimi de örüp ikinci eksiltme sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim, arka yüzdeyim. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Haroşa örerek sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım, çevirdim, ön yüzdeyim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Eksiltmemi yapmış oldum. Ve haroşa örerek devam ediyorum. Son 3 ilmek kalana kadar. Her ön yüzde hem başta hem sonda eksiltme yapacağız. Ta ki 5 ilmek kalana kadar eksiltelim arkadaşlar. 5 ilmek kaldıktan sonra beraber kapatacağız. Evet, 3 ilmeğim kaldı gördüğünüz gibi. 3, ikisini bir örüyorum. Kalan son ilmeğimi de örüp sırayı tamamladım. Arka yüzden bütün ilmeklerimi haroşa öreceğim. Bu şekilde eksiltme yapacağız. Dediğim gibi 5 ilmek kalana kadar eksiltmelerimizi yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi 5 ilmek kalana kadar eksiltmemi yaptım. Şimdi nasıl yapacağız eksiltmeyi? İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki 3 ilmeğin üçünü bir örüyorum. Evet, burada 2 ilmek eksiltme yapmış olduk. Son ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Çevirdim, arka yüzden ilk ilmeğimi örmeden aldım. Kalan 2 ilmeğimi örüyorum. Çevirdim. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kalan 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Baştaki ilmeği örmeden aldığım ilmeği genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Burada da ilmeklerimi tamamen kesmiş oldum. Evet. Bunu şimdi dikerek patik şeklini vereceğiz arkadaşlar. Şöyle ipimi dikmek için şöyle şu kısmı katlayıp şöyle şuraya kadar dikmek için biraz uzun bırakıyorum. Gördüğünüz gibi uzun bırakıp kesiyorum. Şöyle iğneme geçireyim. Evet, gördüğünüz gibi İğneme ipimi geçirdim. Şöyle son ilmeğin içinden geçiyorum. Şöyle bu şekilde ikiye katlayalım. Bu ipimiz aşağıda kalsın. Şöyle buradan buraya kadar dikeceğiz. Burayı da sonra buraya kadar dikeceğiz. Böyle iki uç kısmı bakın. Ters kısmı içinde kalacak şekilde birleştiriyorum. Düz kısmından dikelim. Şöyle şu şekilde karşıya geçiyorum. Haroşa tellerini alarak dikeceğim. Şöyle buradaki haroşa telini alıyorum. Karşıdan da denk gelen haroşa telini alıyorum. Şöyle. Bu taraftan da böyle alıyorum. Şuraya geçtim. Karşılıklı bakın. Haroşa telini alarak dikiyorum ki görüntüsü güzel olsun. Karşıdan da sıradaki haroşa telini alıyorum. Bu taraftan da sıradaki haroşa telini alarak aşağıya doğru dikiyorum. Siz kendi bildiğiniz gibi de dikebilirsiniz. Benimle aynı şekilde de dikebilirsiniz. Böyle. Görüntü böyle olacak. Karşılıklı haroşa tellerini dikerek şöyle buraya kadar dikelim. Buradan sonra iğnemizi içe alalım. İçeriden düğüm atalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, bu kısmı diktim. Gördüğünüz gibi burun kısmı burası olacak. Ağız kısmı da şurası olacak. Topuk arkası da burası olacak. Burada pembe ipimi iğneme geçirdim. Yine aynı teknikle dikeceğim. Şöyle bakın, şöyle şuradan geçeyim. Haroşa tellerini alıyorum. Bakın karşılıklı hem pembe hem beyazdan alıyorum. Pembe, sıradaki beyazdan alıyorum. Şöyle en uçtan alırsak daha iyi olur. Sıradaki pembe, sıradaki beyaz telden. O 10 sıra düz bir şekilde devam etmiştik. O kısmı dikiyoruz arkadaşlar. Böyle 10 sıra haroşa telini bu şekilde dikelim. Hem beyaz hem pembe karşılıklı dikiyorum.
Görüntü de böyle olacak. Şöyle çok çektirmeyelim. Kasmasın. Evet, şöyle sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Karşıdan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Orayı 10.'yu dikmişim. Şöyle şuradan aşağı iniyorum. Şöyle alıp mı inseydim? Şöyle ineyim arkadaşlar. Evet. İç kısımdan düğüm atacağım. Şöyle. Evet, düğüm attım. Biraz iğnemi ilerletip fazlasını kesiyorum. Evet, şöyle. Şu ipimi de şöyle şuradan tığ yardımıyla bir zincir çekiyorum. Zincir çekerseniz garanti almış olursunuz arkadaşlar. Şöyle fazlasını da kesiyorum. Dışarıya çıkmaz, sökülmez. Evet, bakın şekli böyle. Çok tatlı, çok şirin. Şuraya da pompon dikebilirsiniz. Fiyonk yapabilirsiniz. Erkekler için yapacaksanız. Kurdale dikebilirsiniz. Ben şu an çok fazla işim var. O yüzden yetiştiremedim. Evet. Şöyle manken ayağına da geçireyim. Altı dikişsiz arkadaşlar. Ayağı rahatsız etmez. Şöyle alt kısmı da geçireyim. Evet, gördüğünüz gibi manken ayağına geçirdim. Çok tatlı, çok şirin oldu. Şöyle arkayı da çektireyim biraz yukarıya. Böyle şurası hafif yukarıda şeklinden dolayı. Dediğim gibi alt kısmı dikişsiz, ayağı rahatsız etmez. Böyle diktiğimiz kısımda hiç belli olmuyor. Yapışık gibi duruyor. Gördüğünüz gibi böyle şöyle diğer eşini de göstereyim. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok güzel bir bebiş patiğimiz oldu. Evet, inşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil de ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Beni Facebook ve Instagram hesabımdan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar.
Instagram'dan Ören Hanım Emine adında hesabım var. Profil resmim aynı. Facebook'tan da Ören Hanım adında yine profil resmim aynı. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.